Sevgili gençler, tekrar merhaba. Dilerseniz vakit kaybetmeden bilgimize göz atalım ve arkasından sorumuzu değerlendirelim. Ekosistemin canlı elemanları ekolojik nişlerine göre 3 temel grupta değerlendirilmektedir. İhtiyaç duydukları organik besinleri inorganik maddeleri kullanarak sentezleyebilen canlılar ototrof beslenme tipine sahip iken organik besin ihtiyacını ototrof canlıları ya da diğer heterotrofları yiyerek gideren canlılar ise heterotrof beslenme tipindedir. Heterotrofluğun bir tipi ise arkadaşlar saprofit beslenme olup bu tip beslenmeye sahip canlılar madde döngüsünde önemli rol oynayarak üreticilerin inorganik madde ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlamaktadırlar. 2012 yılında LYS'de çıkmış olan sorumuza birlikte bakalım. Aşağıda bir ekosistemdeki 6 farklı türü içeren besin ağı şematize edilmiştir. Türler arasındaki oklar beslenme ilişkilerini göstermektedir. Buna göre besin ağındaki türlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır sorusu yöneltilmiş. Seçenekleri değerlendirmeye başlamadan önce bize verilen besin ağına göz atalım. Burada tüm türlerden madde akışının olduğu ki kendi içerisinde de madde akışının sağlandığı R türü sevgili arkadaşlar ayrıştırıcı ya da saprofit tür olarak karşımıza çıkar. Yine ayrıştırıcıların biz inorganik madde bakımından üreticileri desteklediğini söylemiştik. Şuradaki ifadeye bakarsak arkadaşlar K türünün R'nin oluşturduğu inorganik maddeleri alabildiğini görüyoruz ki K türü burada üreticidir ve ototrof özelliktedir. L, M ve N ise sevgili arkadaşlar K türünü besin olarak tüketen heterotrof canlılardır ki bunlar aslında birincil tüketici olarak değerlendirdiğimiz canlı türleridir. P ise sevgili arkadaşlar L, M ve N'yi besin olarak tüketmiştir ve burada ikincil tüketici olarak değerlendirmek mümkündür. Basit bir besin piramidi şematize ettiğimizde en alta sevgili arkadaşlar biz K'yı koymalıyız. Onun üstünde birinci tüketici olarak L, M ve N türlerini barındırabiliriz. İkincil tüketici olarak ise P türünü buraya yerleştirebiliriz. R ise ayrıştırıcı olarak burada yerini alacaktır. Bu bilgilendirmeler ışığında seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde K üretici türdür demiş. Biz de zaten K'nın üretici olduğunu tespit etmiştik. L, M ve N otçul türlerdir. Yani üretici olan K'yı tüketen L, M, N birincil tüketicidir ve otçul beslenme tipine sahiptir. Yani herbivor olarak değerlendirilebilir. P karışık beslenen bir türdür. P burada sevgili arkadaşlar sadece buradaki heterotrofları besin olarak tükettiği için karnivor yani etçil özelliktedir. C'de verilen ifade yanlıştır.
R türü ayrıştırıcıdır. Evet, saprofit ya da ayrıştırıcı özellikte olduğunu tespit etmiştik. P türündeki biyolojik birikim N türünden daha fazladır. Biz biyolojik birikimin sevgili arkadaşlar besin piramidinde tabandan yukarı doğru gittikçe artan özellikte olduğunu biliyoruz. Burada P besin piramidinin üstünde olduğuna göre biyolojik birikim diğer türlerden daha fazla olacaktır. Burada verilen bilgi de doğrudur. İlgili sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır.